Düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz.
Evet, Ümmü senden başlayalım. Düşüncelerini, fikirlerini bahset.
Ben çok mutluyum. Bu benim hayalimdi. Böyle çok önemli bir güne denk gelmesi de beni çok mutlu etti. İçime doğmuştu zaten. <laughs> Az önce de paylaştım öğretmenimle. Çok mutluyum. Gerçekten diyecek başka bir söz bulamıyorum.
Teşekkür ederiz. Emre'ciğim.
Ben de mutluyum. Ee, çalışmalarımın meyvelerini aldığımı düşünüyorum. Dört sene boyunca bu başarı için çalıştım ve sonunda başardım.
Tebrik, tebrik ediyoruz. Yıllardır verdikleri emeklerinin karşılığını hem de anı olsun, hatıra olması e, anlamında ufak da olsa, e, sosyal mesafeye dikkat ederek de olsa ufak bir tören yapalım. Çünkü e, bunlar güzel birincilikler, bunlar güzel şeyler çocukların hayatında. E, muhakkak bir fotoğraf karesinde olmasını istedik. E, çünkü e, ömür boyu onların e, için bir hatıra olacak. Ben şimdi e, tabii ki bizlere bu okulu kazandıran, çocuklarımızı bu şekilde iyi bir eğitim vermemizi sağlayan e, kurucumuz Sayın Bülent Gülerçin'e e, sözü e, arz ediyorum. Teşekkür ediyorum çocuklarımızı. Alkışlayalım bir en azından.
Valla burada alkışlanması gelen, gereken çocuklarımız. E, onlara tebrik ediyorum. E, gerçekten hele hele böyle bir pandemi döneminde e, gene e, derslerini, e, görevlerini e, takip edip e, iyi bir derece aldılar. Gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatında, eğitimlerinde de başarılar diliyorum. E, ondan sonra tabii sağlık, sıhhat diliyorum. Maalesef pandemi dönemi bir takım şeyleri sınırladı. İnşallah önümüzdeki dönemde böyle bir şeyle karşılaşmayız. Gene sağlıklı bir şekilde eğitimimize devam ederiz.
Öncelikle Gülerçin Ortaokul birincimiz e, Emre Resneli'yi alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Emre'cim tebrik ederim. Şöyle alalım seni.
Evet, uzaktan, gönülden selamlıyız.
Evet, şeyleri, plaketleri alalım. Bülent Bey, plaket takdimimiz.
Ee, teşekkür ederim. Başarılarının devamını diliyorum.
Şöyle bir plakette bir fotoğraf, bir de hediyemiz var ufak onda.
Bu tabii bir de ufak bir şey yapalım böyle anı bir şey olsun. Evet. Yapışık mı? Yapışık değil ya. Tamam. Böyle ufak da olsa alsın. Şöyle. Tekrar tebrik ediyorum kendisini. Ailesi nerede?
Evet, şimdi de bir ailesini e, davet edelim.
Sizin
Hocam buyurun. Şöyle buyurun hocam.
bir, bir gerçek olan var.
Tabii tabii buyurun.
Ailenin çok önemi çok büyük. Bunu indir, indiriyor mu?
Üstüne geldi. Neyse.
Fazlası geri kalanını biz şey yaparız zaten, sağlamlaştırırız.
Şöyle bir tane bu.
Bugün de üniversite sınav sonuçlarımız e, açıklandı. Çok da güzel bir sonuç e, aldı e, öğrencimiz Gülerçin Anadolu birincimiz Ümmü Gül Ünlü. E, İnşallah tıp fakültesine yerleşecek bir yüzdelik dilime girdik. Bir de alkışlayarak Ümmü Gül'ü buraya davet ediyorum. Şöyle plaket takdim Bülent Bey.
Tekrar tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Vallahi çok tebrik ediyorum.
Hediye.
Sağ ol. Ailen de, annen de, baban da, eşin de. Tamam.
Tamam, şöyle bir fotoğrafı çıkalım.
Ki gene sizler hak ediyorsunuz. Ve bir çocuk yetiştiniz. Arkadaşlar.
Biz düzelteceğiz.
Tamam.
Gerçekten aileleri de gerçekten tebrik ederim. Böyle pırıl pırıl evlatlar yetiştirdiği için. Ee, inşallah hayatları boyunca böyle güzel başarılara imza atar. Öğretmen arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Böyle evlatları dört yıl altı yıl boyunca yetiştirdikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri buraya kadar yorduk. Bir alkışlayalım tekrar çocuklar.